Muhteşem Cumartesi'nin 13 Temmuz'da yayınlanan eğlenceli yeni bölümüne Stray Kids üyeleri Felix, Lee Know ve Seungmin konuk oldu. Popüler varyete şovunun yayınlandığı kısa ön gösterimde 3 Stray Kids üyesinin şovda yarattığı neşeli atmosfer gözler önüne serilmişti. Lee Know daha önce B-Boom'un sunduğu Amazing Saturday'in yan ürünü olan Idol Dictation Contest 2'ya katılmıştı ve teaser'da Lee Know Boom'a bölüm boyunca ona güvenebileceğini söylemişti. Ancak Boom Lee Know için bulduğu takma adı açıklayınca diğer oyuncular bu konuda pek de düşünülmemiş olduğunu belirterek yüksek sesle protesto ettiler. Ardından Boom Felix'e Yongbok neden bu kadar güzel diye sordu ve Felix ise alçak gönüllülükle gelmeden önce makyaj yaptırdım ve Kim Dong-hyun araya girdi. Buraya gelmeden önce salona gittim diyerek cevap verdi. Felix daha sonra oyunculara hediyeler hazırladığını söyleyerek onları etkilemeyi başarıyordu. Son olaraksa Seungmin Black Nut'a olan saygısını dile getirerek onu bir rol model olarak gördüğünü açıkladı. Ancak Lee Know Seungmin'in dolandırıcılığa yatkın olduğu konusunda şaka yapınca ikili her zamanki atışmalarına geri döndü ve herkesi güldürdü. Muhteşem Cumartesi'nin Stray Kids üyelerinin yer aldığı bölüm 20 Temmuz'da Kore saatiyle 19.40'da yayınlanacak. Felix ve Seungmin Muhteşem Cumartesi dışında da başka programlara konuk olacaklar. Felix 17 Temmuz'da yayınlanacak olan Radio Star programına katıldı ve Seungmin ise 26 Temmuz Cuma günü saat 19'da KST BTOB üyesi olan Young K'in programına konuk olacak. Stray Kids popülaritesi Thetalia Müzik Festivali ve I-Day Milano Festivali'ndeki başarılı performanslarının ardından bir kez daha gündeme geldi. Grup özellikle İtalya'nın en sevilen müzik festivallerinden biri olan I-Day Milano Festivali'nde büyük ilgi gördü. Pan K-pop'un haberine göre Stray Kids'in festivaldeki sahne performansı yaklaşık 70 bin kişi tarafından izlendi. Grup S-Class, Super Bowl, Thunderous, Maniac, God's Menu ve La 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 gibi hit şarkılarını seslendirdi ve bu büyük ilgi Stray Kids'in Avrupa'daki popülaritesinin mihenk taşı olarak değerlendiriliyor. Stray Kids'in Avrupa müzik festivallerindeki varlığı ve JYP Entertainment'ın buradaki etkisi grubun başarısının önemli göstergeleri olarak görülüyor. Stray Kids Avrupa'da büyük bir hayran kitlesi edinmeyi başardı ve gelecekteki müzik festivalinde de adından söz ettireceğine benziyor. Netizenler de Stray Kids'in Güney Kore dışındaki popülaritesini takdir ederek JYP Entertainment grubuna övgüler yağdırdı. Sizler de daha fazla gelişme için kanalımı takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.